Herkese merhabalar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Kızılcık Şerbeti dizisinde Abdullah Bey'i öne alacağız. Çünkü Abdullah Bey herkese ahlak dersi verirken kendisini yaptıkları gerçekten bizleri şok etmeye devam ediyor. Hem kızına e, başka bir e, bekar bir adamın evine girme çıkma falan uyarı yaparken oğluna da imam nikahlı eşinle e, kalma diye uyarırken kendisini yaptığı gerçekten bizleri şok etti diyebiliriz. Peki önümüzdeki bölümlerde Apo ve Işıl arasında bizleri neler bekliyor olacak? Tabii ki de arkadaşlar, Apo ve Işıl aşkı resmen başladı diyebiliriz. Abdullah Bey önümüzdeki bölümlerde atacağı adımlarla gerçekten bizleri şok edecek ve Işıl karakteri tabii ki de gerçek yüzünü henüz göstermese de önümüzdeki bölümlerde Apo ile Işıl arasında da yaşanacaklar gerçekten bu sezona damga vuracak cinsten olacak. Detaylar geldikçe de paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.